Oo muhtar, ne haber? Senin için şöyle böyle diyorlar.
Ne diyorsunuz Servet Bey, rica ederim.
Yeni bir ev almışsın, hayırlı olsun. Gözümüz yok ama niye olsun? Maşallah göreve geldiğinden beri üç ev, bir dükkan, bir dört çarpı dört. Oh ye kürküm ye. Benim mal beyanıma gelince ne Akdeniz'de gemim ne Ege'de yatım. Bir kütüphanem bir de çek yatım. İşte bir de bu mütevazı katım. Ya.
Ayıp oluyor Servet Bey. Hepsi alın teriyle alınmış mülkler.
<laughs> Güleyim bari. O alın teri dediğin senin bu sokağın adı. Alın teri mi kaldı? Vefada bir semt adı ama insanlarda vefa filan kalmadı. İnsanlar kendi öz ana babalarını elden ayaktan kesilince hemen tak huzur evine yatırıyorlar. İnsan eti ağırdır ya. Sonra gidip huzur evinde çekilen filmlere bakıp hüngür hüngür ağlıyorlar. Ulan sen önce kendi anana babana ağla. Kerkenes.
Hadi iyi günler. Baykuş. Gamlı baykuş. Tövbe tövbe.
Öyle olsun. Senin yatacak yerin yok da neyse. Allah Allah. Bu arabayı ilk kez görüyorum bu sokakta. Bu ne ayak ya? Alo delikanlı, kimi aradın? Nevizadelere mi geldin yoksa? Hop. Sana söyle, duymuyor mu nedir? Maşallah arabanın camlarına da film çektirmişsin. Yasak biliyorsun. Çok fena ceza yazıyorlar. Acımazlar, yazarlar bak söyleyeyim ha. Oy sizin gibilere yazmazlar ya. Bana bak, sen karşıdan mı geldin? Trafik ne durumda? Altunizade'de metrobüs yoldan çıkmış diyorlar. Dikkatini çekti mi hiç? Alo. O sağır galiba. Sağırlara da ehliyet mi veriliyor bu memlekette be? Allah Allah. Ferdi evladım, nereden böyle sabah sabah? Ben seni çıkarken görmedim. Gece gelmedin mi yoksa sen eve?
Ya bir arkadaşta kaldım Servet abi.
He, anlıyorum. Merve'lerde mi yoksa?
Ne, kim?
Evladım boş ver, genç adamsın. Takıl, gençliğinin keyfini sür. Anlatabiliyor muyum? Bana bak. Aramızda kalır. Babana söylemem. Benden sır çıkmaz biliyorsun. Neredeydin?
Tamam Servet abi sağ ol. Görüşürüz.
Ah köfte seni. <laughs> Gençlik başka be vallahi maşallah.
Burası. Kemeri aç Ceyhun.
Anne biraz kayarsan.
Ay Ceyhun.
Abi sen de bir dur. Allah Allah.
Ceyhun kafam.
Abi. Sen de bunu al abi, üstü kalsın. Oh.
Fatma. Al maşukayı hadi eve.
Anne sen?
Dört fil bir arabaya nasıl biner diye bir bilmece vardı eskiden. Siz bilmeceyi de geçtiniz. Beş kişi taksiye binilir mi? Başka İstanbul yok ulan. Şehriban Hanım sen de Nevizadelerden kız alacağım diye ne hallere düştün bak.
Allah Allah. Aşk olsun Servet Bey. Komşuluk vazifesi. Tövbe tövbe. Hadi sen de vedalaş. Hadi görüşürüz kızım.
İyi geceler.
Ah.
Komiser, düğün ne zaman?
Ne düğünü Servet abi?
Düğün yapmayacak mısınız? Bir tek nikah mı? Daha iyi. Aferin sana vallahi. Ne yapacaksın düğünü? Salon kirasıydı, yok çalgıcısıydı, limonatası, pastası, fotoğrafçısı falan bir sürü masraf. Mobilyayı İnegöl'den alın vallahi. İnegöl iyidir. Hem köftesi meşhur hem mobilyası. Beni dinle.
Ya Ceyhun benim çok uykum geldi. Ben gidiyorum.
Tamam Derya, kusura bakma. İyi geceler.
İyi geceler.
Boş ver be komiser. Geç uzan yatağına, inceden dokunaklı bir mesaj çek, olsun bitsin. Şimdi akıllı telefonlar çıktı. Tabii flörtler tarihe karıştı. Bizim zamanımızda bir kızla tanıştın mı? Bir yıl sonra, ertesi yıl bahar ayında onu ancak bir muhallebiciye zorla getirirdin. O da arkadaşıyla gelirdi, elini bile tutamazdı. Biz öyle yetiştik. Şimdi harç bitti, yapı paydos. Sen yoluna, ben yoluna. Tak sepeti koluna, defterden siliveriyorsunuz. Aşk bu mu? Sevda bu mu? Her şey fesfus oldu. Aha!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?